iki, üç, dört. Yani bu bir sayı oldu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekizde kaldım. Şimdi ikinci sekize başlayacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şimdi yana. bir yanda, iki yanda, üç yanda, dört yanda, beş yanda, altı yanda, yedi yanda, sekiz yanda. Bundan sonra bir tane daha düz yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Burada kalıyoruz, tamam mı? Buraya kalıyoruz. Şimdi ikinci hareketi gösteriyorum. Eller burada. Makas, makas, sol. İlk başlangıcı yapıyorum bak. S, makas, makas, sol. Bir daha yapıyorum. S, iki, üç. Bence S iki var. S, bir, iki, üç. Atıyorum, topuğa geçtim. Makas, makas, topuk. Makas, makas, topuk. Makas, makas, topuk. Makas, makas, topuk. Şimdi müzik yapıyorum. Hepsini dört metre yapıyorum. Kısa kısa. Anlayın diye. sekiz yapmayacağım, dört. Yani on sekiz düşün. Son, iki, üç, dört. Tamam.